Sevgili izleyicilerimiz, Viyana'mızın 10. bölgesinde Luxemburger Straße 40 numaradayız. Epilas Güzellik Merkezi'ndeyiz. Epilas Güzellik Merkezi Viyana'da iki ayrı şubeyle sizlere hizmet veriyor. 16. Viyana Brunnengasse 33, 10. Viyana Luxemburger Straße 40 numarada. Bir güzellik merkezinde aradığınız her şeyin daha fazlası burada sevgili izleyicilerimiz. Uzman personel, deneyimli personelle Epilas iki ayrı şubeyle Viyana'da hizmetinizde. Kısacık bir VTR'miz var, kampanyamız var şu andaki Epilas'taki kampanyamızı izleyelim, biz yine buradayız. Epilas Güzellik Merkezi'nde 10. Viyana Şubesi'nin yeni açılışından dolayı muhteşem kampanya. Bayanlara özel 8 seans tüm vücut sadece 499 euro. Ayrıca bay bayan tüm müşterilerimize bir defalık deneme seansı bedava. Ağrısız, kalıcı, leke oluşmayan, yan etkisi olmayan epilasyon en uygun fiyatlarla yalnızca Epilas'ta. Sevgili izleyicilerimiz, biraz önce izlediğimiz kampanya sadece bayanlara özel ama burada erkeklere özel de kampanyalar var. Bayanlara özel bayan güzellik uzmanları, erkeklere özel ise erkek güzellik uzmanları burada hizmet veriyor sevgili izleyicilerimiz. Ayrıca buraya geliyorsunuz bir defalık gerek erkeklerde gerek bayanlarda deneme seansı bedava. Geliyorsunuz bir defaya mahsus deneme seansı yaptırıyorsunuz. Hiçbir ücret ödemiyorsunuz. Kararı kendiniz veriyorsunuz. Ayrıca Epilas Güzellik Merkezi kendilerine ait marka olan Alexander Makina ile çalışıyor. İnternetten de araştırabilirsiniz. Epilas 10. Viyana Luxemburger Straße 40 numarada, 16. Viyana Brunnengasse 33 numarada. Birlikteliğimiz devam ediyor.
Anadolu'dan geldik, Anadolu'dan geldik.